Efendim sizi tamir ettim. Teşekkürler ederim adam. Artık intikam alabilirim. O sıra. Evet, evime hoş geldin. İlk önce seni iyileştirmemiz gerek maalesef. Arkada sana monte edeceğim şeyler. Bir dakika. Bana ne yaptın? Al içirdim. Ayağa niye kalkamıyorsun lan sen? Ah. Yok, beni öldüren çocuğu nerede? Bir dakika. Seni ilk önce upgrade etmem gerek. Birkaç saat test etmemiz lazım. Bakalım güzel kullanabiliyor musun? Aşırı güçlü bir şey, bu yüzden benim çekinmem gerek. O yüzden deniyorum. Bla bla. Tek bir mermisiyle onu 10 metre uçurdu. Lan! Bunlar ne alaka? Neyse. Şimdi bir tane pumpkin üzerine deniyoruz. Gitti lan. Uzaya gitti, evet. Burada yaşıyor diyemeyiz. Yani aşırı güçlü bir silah her zaman. Oy yeah, teşekkür ederim de ben böyle donuk kaldım. Diğer sırada bu klasik Gordon Balta. Bunu böyle taktım. Hani hiçbir olay yok. Senden önceki upgrade'lerin biraz daha güçlüsü. Sırtıma da garip şeyler takacağım. Lan ananı satayım. Lan bozuldu bu. Ananı Birinci dev upgrade. Bak. Hadi bakalım büyük savaş başlasın. Aa! Ne oluyor lan? Adam <laughs> kendi kendine öldü. Hangi bir şey yaptı lan? Hangi orospu yaptı? Vallahi geçmiş olsun kanka. Oğlum herkes öldü lan ta en başta. Herkes öldüyse. Aa lan tuzakmış. Keseceğim ki ben bu keserdim, tahta kesmek için yapıldı. Sen bilmiyor musun?
Gel buraya. Gel buraya lan. Uh-oh. Oh. Oh. Ananı satayım bir dakika. Hı? Adam nereye gitti lan? La testeresi gidiyor la. Ya sabır. Niye benim görünürlüğüm azalıyor ya bugün? Büyük mü var? Bakın dikkat. Ne lan? Testerem niye çalışmıyor ya? Aa, benim arkamda galiba. Hadi bakalım. Niye mızrak kullanıyoruz oğlum? Anti falan yok mu? Biz demiriz. Kendimize gelin. Yeah. Bir dakika. Bunu üçten yaptım. Lan adam tam 1v1 vs. Tamam gidelim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aa lan çalışmıyor. <laughs> Eşşoğlu eşek. Gel lan buraya. Benim silahımın tadına bak dostum. Ananı. Lan adam tıraş makinesi ses çıkartan silah bulmuş. Boş orada. Sonuncu bir kalmadı. Ve o benim. Ucun çekil yolumdan. Aa. Lan nasıl buna kadar koyuyorsun lan? Bir dakika, hasar yemiş mi? <laughs> Gıdıklamıyorsun bile oğlum. <laughs> Mal. Başa mı düştü yani? Uy, bir dakika. Yanına geldim. Bunun içine sokmam gerekiyor. Ah lan ayağım koptu. Bir dakika. Bir dakika, bana orada bir tane duvar mı var? Oraya kol atacağım bir dakika. Ay. Tamam attım. Şimdi bunu kaldıracağım. Aa bir dakika. Ben ölmem. Bir dakika. Bunu nasıl sokacağım lan ben oraya? Bir dakika. İyi misin lan ana? Bir dakika, ben buradan ayağımı sokup içeri girebilir miyim?
Ananı satayım. Lan çıkış kapandı. Nasıl açacağım lan bunu? Spiderman gücü. Spiderman gücüyle bir şekilde kıracağız işte de anlamadım ki, bir dakika. Ah efendim. Ben bu duvara asit silahımla yıkabilirim. O da testere ama ilk önce testereyi denerim tabii ki. Testereye daha çok yatkınım efendim. Lan anam nereye uçuyorum lan ben? <laughs> Üstünde de bir tane melon kellesi be. Bir dakika lan. Ya gene mi sen? Amına kodumun melonu geber lan. Biz robotlu olarak sizin amına sokayım. Lan tavan çöktü üstüme, ne oluyor? Öleceksin. Ya yeter ya, ben bunu... Sen de öleceksin işte dostum. Ya bir şey de tutturayım be. Lan üstüme düştü bu hayvan Allah'ım. Hayır. Ölmeyeceğim. Bir dakika lan sen. Ben büyüklük eder. Bu evren yanımızda. Sen benim eski bir dostum olduğun için senin ölmeni istemiyorum. Seni melon üstüne yollayacağım buradan. Umarım bir daha görüşebiliriz. Benden diğer melonlar bahsetme asla. Her neyse ben de gideyim. İşim bitti burada. Ya gidemiyorum. Ulan. Oğlum bu kim oğlum? Bizim Colar mı ne konuşuyor? Gitti. Allah Allah. Ananı satayım. Aa ben kameramanın üstüne çıktım. Ne oluyor lan? Bizim ön değil mi lan? Ah. Neyse. O adamı bulacağım ama onu sikeceğim, öpeceğim onu. Bekle.